Mehmet Zülküf Yel, Doğru Haber. Sosyal Adalet Vergisi. Ekonomik krizin en şiddetli vurduğu kesim şüphesiz ki dar gelirlilerdir. Devlet, halkın bu krizi atlatması için kimi destek uygulamalarını açıklarken özellikle de bu kesimin göz önünde bulundurulması lazımdır. Bazen ekonominin durumu bağlamında rakamlar açıklanırken veya ihracat gibi belli kesimin elde ettiği gelirden bahsedilirken sanki bu veriler toplumun geneline yayılan bir zenginliğin paylaşımı gibi ifade edilir. Oysa bu rakamlar makro dengeleri ve toplumun belli bir kesimine hitap eden geliri ifade eder. Bu itibarla gelirin adaletli bölüşümü temelinde bir takım yapısal adımlar atılmalıdır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesi, idari ve siyasi yapının temel zemini olmalıdır. Sosyal adaletin ve sosyal devletin gereği budur. Bu konuda gereken adımlar atılmazsa zamanla toplumun katmanları arasındaki uçurum daha fazla artar. Toplumun katmanları arasında ekonomik anlamda meydana gelen bu durum, adaletsizlik olmasının yanı sıra sosyal barışı ve istikrarı da ciddi bir şekilde etkiler. Devlet eliyle zaman zaman gelir dağılımına, gelir düzeyi düşük olanlar lehine bir müdahale olmazsa, devlet mekanizması zengini zengin, fakiri de daha fazla fakir yapan bir mekanizmaya dönüşür. Devlet bu hale dönüştüğü zaman halkın büyük bir kısmını oluşturan gelir düzeyi düşük bireyler arasında aidiyet ve vatandaşlık bağı zayıflar. Bu durum bir devletin istikrarı için de ciddi bir tehlikedir. Hem sosyal devlet ve sosyal adaletin pratik tezahürü için hem de yukarıda belirtilen durumdan dolayı kısa vadeli iyileştirmelerin yanı sıra yapısal reformlar gerçekleştirilmelidir. Özellikle vergi konusunda yapısal düzenlemelere gidilmelidir. Başta asgari ücretliler olmak üzere gelir durumu düşük olanlar vergi konusunda gözetilmeli ve bazı kesimlerden vergi alınmamalıdır. Gelir durumuna uygun bir vergi sistemi getirilmeli ve vergi beyanının gerçeğe uygun olması denetlenmelidir. Bugün maalesef gelir durumu çok yüksek olup da vergisini çok düşük beyan eden milyonlarca zenginin varlığı herkesin malumudur. Yine çok az gelire sahip birçok insan bu küçücük gelirinin vergisini ödeyemediği için icra ile yüz yüze kalmakta, hatta bunun için ceza alan nice insanlar vardır. Zenginin fakiri pek hatırlamadığı ve fakirlerle gelirini paylaşmadığı bir ortamda devlet eliyle kimsenin yüksek sesle itiraz edemediği bazı yapısal reformlar gerçekleştirilebilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en önemli gelir kaynaklarından birisi vergilerdir. Zenginlerin hakikate uygun bir şekilde toplumsal yükü omuzlamaya ortak edilmeleri gerekir. Bazı vergi kalemlerinde çok alakasız kalemler bulunmakta ve bu alakasız kalemler tüm vatandaşlardan tahsil edilmektedir. İşte bu kalemler yerine garibanların yararına kurulacak fonların katkı payları konulmalıdır. Bu fonlar şeffaf bir şekilde denetlenmeli ve tahsis amaçları dışında hiçbir amaç için kullanılmamalıdır. Bu fonlardan yapılan harcamalar da şeffaf bir şekilde kamuoyuna düzenli olarak açıklanmalı ve her vatandaş fonların bilançosunu görebilmelidir.
Merkezi ve yerel vergilerin mümkün olan her türüne bu fonların payları konulmalıdır. Mesela ihracattan gelir elde eden iş adamları gelirlerinin makul bir kısmını bu fona vermeye kanunen mecbur edilmelidir. Sudan, elektrikten ve diğer temel alanlardan alınan bu vergilere bu kalem eklenmelidir. Özellikle zenginlere hitap eden bütün vergilerde bu kalem bulunmalıdır. Eğlence sektörü, turizm, spor gibi geliri yüksek olan sektörlerden hatırı sayılır bir miktarın tahsili kanunen sağlanmalıdır. Zengin ne kazanıyorsa ve ne tüketiyorsa mutlaka bunda garibanın da bir payı olmalıdır. Sosyal Adalet Vergisi namıyla ihdas edilecek bu vergi, sosyal adalet ve barışa büyük bir hizmet edecektir. Bu devletin herkese ait olduğu gerçeği pratikte tahakkük etmelidir. Bizce böyle bir adım atmak ve bunun takipçisi olmak, sosyal adaletin gereği olduğu gibi siyaseten de tarihi bir adım olur. Hangi siyasi parti veya siyasi lider gariban babası ve çağımızın Nuşirevan'ı olmak ister? Siyasileri şöyle icraat sahasına alalım ve şu anki siyasi dengenin bıçak sırtında olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Garibanları hatırlayanları garibanlar da unutmayacaktır. Tekrar edelim. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.